Bu ses kaydını videodan sonra alıyorum. Videonun sesini açmayı unutmuşum. O yüzden şimdi alıyorum. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery oynuyoruz. Yanımda bir tane takipçimle şey var, Umut var. Hadi şimdi başlayalım birazcık. Yani tam diyemedim. Oha, direkt katile öldüm. Yani bir şey diyemiyorum. Neyse, yani ben de o sırada haritayı göstereyim böyle. Nikilis Sayanta olmuş. Saint Nikilis diye olmuş. Böyle görevler var. Battle Pass'i var böyle. İlk girdiğinizde bedava ödül veren bir tane Battle Pass'i var böyle. yirmiye kadar gidip böyle size ödüller veren şey var. Yani onu yedi yüzde alabiliyormuşuz. Sonra burada token alma var. Burada kasa şeyi var. Yani kasa zımbırtısı. Burada giftler var. Bara. Burada item, item paketi var. Burada leaderboard var, yani en fazla token toplayıp en fazla gift yapanlar var. Birinci dört yüz bin gift yapmış. Diğeri de kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz şey yapmış. Neyse şimdi diğer turumuza geçelim. Diğer turumuza geçelim dedim ama e, o e, lobide değişiklikler olmuş. Böyle robot var. Sonra robotu bir şey yapıyorlar. Sonra silah falan var. Yani lobi bayağı değiştirmişler. Yukarıda da hediyeler var. Bir de Santa'nın odası var. Böyle hediyelere ittirebiliyor. Bence bu mükemmel bir özellik yani. Bayağı büyük bir eklenti. Dünyanın en büyük update'i falan. Neyse şimdi ee, diğer turumuza geçebiliriz. Arkadaşlar yani ekrandaki gibi ne olduğumu görüyorsunuz. Şimdi yani kaçacağız, ne diyeyim. Bence direkt katil o. Yani direkt. Hiç şaşmaz. Ha, değilmiş, şaştı. Ama bence oradaki de değil. Bence şey de değil. Umut da değildir. Daha yeni girdik diyecektim. Ve arkadan bir tane şey yakaladı. Neydi? Katil geldi, arkadan soktu bıçağı ve Umut şerifmiş. Gururumuz. Ne kadar da çok işe yaramasa da gururumuz. Şimdi şerif dünyayı kurtar diyor ama yerse yani ne kadar kurtarmış olabilir ki? Bence hiç kurtarmamış. Ne şimdi dur seçeceğiz. Umut gelsene bak, yeni harita varmış, onu seçelim. Geldi.
Ve şimdi diğer tura geçelim. Ve arkadaşlar geçtik ve yine ekrandakiyim. Ekrandakiyim diyorum çünkü şeyin duymaması için. O az konuştu bu aralar nedense. Bu videoda en azından az konuştu. Belki daha sonra daha fazla konuştu bilmiyorum ama. Neyse şimdi direkt başladık. Böyle şimdi. Bu ara hiç kimseye güvenmeyin yani. Ama mesela benim arkadaşım güvenir miyim? Hayır. En azından bu oyunda güvenmem.
Niye?
E niye güveneyim? Belki katilsin, innocent'ım diyorum belki. Nereden güveneceğim? Nereden mesela sana güveneyim? Ha? Neyse arkadaşlar. Bu arada damacana suratı var gibi benziyor diyenler yani. Öyle düşünenler like atsın ve katil ne yapıyor? Adam bildiğin şey yapıyor, direkt gösteriyor. Neyse yani kim şerif? Ondan alınca aa geliyor geliyor. Abi mobilden oynuyor ya, sıkıntı yok. Mobilden oynadığında hiçbir sıkıntı yok. Yani şimdi yükleme şeyindeyim. Belki o şey Umut Şerif'te diyecektim de. Şerif nerede? Şerife bak, dümdüz sıkıyor. Umarım sıkar bir de. Şu ağzıma. Gerçekten de sıktı. Yani <coughs> diyebileceğim hiçbir şey yok. Bu ara burayı da değiştirmişler böyle. Elflerle dolu bir tane kulübe yapmışlar. İçine ama girilmiyor. Keşke girilseymiş. Ve burada bu palamut ne yapıyor ya? Şey yapmışlar. Bir de ne düştü lan az önce? Bence kar değil. Kahverengi bir şey sanki düştü. Bu arada team yapıyorlar, görüyorsunuz yani. Direkt team.
Kahverengi bir çarpıcı olabilir ama yani.
Yani. Ve siyahlı adam gururumuz şey yapıyor. Yani tüm şeyleri gururumuz diyeceğim. Neyse. Şimdi bir tane de burada kulübe varmış. Onu görmedim. Yine Santa'nın ikilisine bakıyorum böyle. Menüsü var işte, menüyü tanıtmadım. Böyle. Şimdi diğer haritaya bakamadım ama neyse. Bakalım neymiş. Neymiş harbiden siyah ekran. Bak. Ve yeni yeni gelen haritaymış. Bu haritayı da göstermiş oldum. Aa, yılın bir şey seçilmişim herhalde. Yılın elfi seçilmişim, oradan bir şekilde okudum.
Hani Santa'nın şeyi var burada. İş yeri. Bildiğin hediyeleri nasıl gönderiyorum. Sonra oradan nasıl yukarıya çıkartıyorum. Oradan nasıl küçültüyorum falan filan, böyle herhalde oradan havasını alıyor böyle. Onlar normal büyük ya. Mesela şuradaki ile oradaki arasında beş kat fark var. Herhalde öyle yapmış. Neyse şimdi giriyoruz. Oha, elf olabiliyor muyuz? Oha, elf oldum lan. Peki tenimi değiştirmedi. Neyse iyi oldu. Ben bence bu katil diyecektim. Değilmiş, artık ondan eminiz. Bu kim, kim katil? Ee, o mu? O değil. Öldü. İyi tamam. Şimdi bu öldü zaten. Siyahlı. Az önce kazanan, kazandıran. Tamam şimdi böyle yapmış. Tamam. Şimdi buradayım yani, niye burada olduğumu bilmiyorum. Bu ara harita herhalde bank seçildi, tam göremedim ama. Bank dediğime bakma, banka seçildi işte. Göremedim ve yine workshop seçilmiş ve yine aynı şeyim. Yani değişmiyor. İnşallah katil olabiliriz yani, ne diyeyim. Umut bir kez oldu, ben de olurum. Umut her şey oldu. Maşallah. Neyse şimdi bunu inşallah yaşarız. Bu ara şey takıp geldim. Bu efekti takıp geldim. Güzel mi sizce? Bir de Elf ne yapıyor ya orada? Almış şeyi eline böyle. İki tane işaret şeyim, fişeğim ne almış? Ne yapıyorsun? Helikopter mi inecek ya oraya? Neyse. Bu arada arkadaşlar tokenlerin şeyini de değiştirmişler daha. Şimdi fark ettim. Mavi olduğunu fark etmiştim de üstünde bir şey koyduklarını fark etmemiştim. Orada yine şeyler var diyecektim. Ve Umut öldürdü, her şey oldu dedim. Ve gerçekten de her şey oldu. Artık hanesine katillik olmayı da ekledi. C V'si mükemmel. Yani direkt öldürsün. Ne diyeyim? Katil olmuş. İnşallah biz de bundan sonraki tur katil oluruz.
En temiz C V dünyadaki.
Olabilir. Ve Umut'u öldürdüler.
Yazık olmadı.
Direkt G G oldu. Ve yine o siyahlı kurtardı. Bence biz bu siyahlıdan bir şey çekeceğiz daha sonra ama. Neyse hadi hayırlısı. Tamam. Evet, şimdi diğer turumuza. Evet. Yani ekranda kim diyemiyorum. Bu sefer herkesten intikam alacağım. Alabildiklerimden yani. Yaşamaya çalışacağım. Hatta üç dakika bir. üç dakikada ne kadar yaşayabilirsem yani. dokuz yüze kadar yaşayacağım. Direkt hemen böyle çatır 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 çatır. Çat çat direkt sesler böyle duyulacaktır bir on saniye sonra. Ve duyuldu.
Yani. Umut gel lan, senden intikamımı alacağım. Nasıl ölürsün? E, keşke orada şey atmasaydım. Neyse bunu öldürdüm. Şerif de öldü. Ben şu kızı alayım, ne olur ne olmaz. Diyecektim. Aa, Umut sen mi aldın silah? Sen mi aldın silah? Tamam. Ve silah alan kimse ölmedi. E, şu A F K'yı da öldürelim. Şu da ölsün. Ölmedi. Ölmüyor. Niye? Öl. Tamam öldü. Bu öldü şimdi. Bakalım. Oha! Hack var lan. O ne lan? Si
Uçan yürüyen uçak.
Siyahlı bacon gururumuz değil mi? Hacker'ımızmış.
Yürüyen uçak.
Yani yürüyüp uçan uçak direkt buraya çıktı ve vuruyor ya. Ama adalet yok ki. Yok yok. Ne şimdi ben o hackerları video çektiğimden dolayı yetkilileri falan atabilirsem atarım. Şimdi diğer turumuza. Ve arkadaşlar adam benim elimden katilliği aldığından dolayı innocent oldum. Bir de o katil oluyormuş var ya. Bu arada arkadaşlar bu tur son turumuz, haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar o katil oluyormuş. Bu video ne dersem gerçek oluyor. Harbiden o katil olmuş. Bakalım şerif kim bari. Akıl, adam akıllı. Aklı yerinde olan bir şerif olsun da. Ne olursa olsun. Bari arkadaşlar bu video beğenilirse daha fazla şey yaparım. Ve geliyor. Bildiğin bana takılmış. Bayağı takılmış. Bir de şerifi bulduk. Bakalım aklı yerinde miymiş? Bence değil yani, direkt her yere sıkıyor zaten. Hemen böyle geçti. Ben de geçeceğim. Onu takip edeceğim. Bakayım ne yapacak. Team mi yapıyor yoksa? Çünkü öyle bir şerif yok yani dünyada. Kolsuz şerif. Direkt kol yok, böyle ayağıyla oynuyor herhalde. Neyse. Bakalım. Ha. Yerde hala sürünüyor. Neyse gidip bakayım diyeceğim ama yok ya, ölmeye risk alamam. Tamam şimdi böyle yürü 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 yürü. Ee, yürüme yürüme ya. Dön dön. Tamam. Böyle şey yap. Hmm.
Diye. Bakayım ölecek miyim? Bence ölmem ya. Öldürürler bence. O lan teleport oldu. Teleport olursa tabii ölürüm. Ölmeyeyim bir böyle. Ölmeden böyle bir yaşarsam iyi olur. Tam arkamda. Oğlum bu adam benden ne istiyor diyecektim ve öldüm. Yani bir çarem yoktu, ne yapayım. Videodayım dedim, ben ona bir mesaj bırakayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve